Perdelerin geldi kızım.
Allah Allah. Akşam üzeri getireceklerini söylemişlerdi.
Yanlışı vardır onların. Aşağıda gördüm ben. Simsiyah duruyorlar salonun ortasında.
Simsiyah mı? Nasıl olur ya? Perdeler. Perdeler yanlış gelmiş. Nasıl yaparlar böyle bir şey? O kadar tembih ettim.
Yok kızım daha.
Nerede perdeler? Akif amca siyah olduklarını söyledi.
Yo.
Sen ben üzülmeyeyim diye söylemek istemiyorsun değil mi? Kesin, kesin başkasının perdesiyle karıştırmışlar. Telefon, telefonum nerede benim?
Yanlışlık falan yok.
Ama Akif amca dedi ki...
Babamın kafası karıştı yine herhalde. Perde falan gelmedi.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Ben bir Akif Bey'e bakayım.
İyi misin?
Değilim.
Yine diyeceğim ama yine bir işe yaramayacak. Telaş yapmana gerçekten gerek yok. Bu kadar yıpratma kendini, halledeceğiz.
Hata yapacağım, altından kalkamayacağım diye ödüm patlıyor.
Bir sürü şey yaşadın. Daha yeni yeni kendine geliyorsun. Yapma. Bir de bu sürecin altında ezme kendini. Yorulup strese girmene de gerek kalmadı zaten. Ben bu telaşa bir çözüm buldum. Bahçeye çıkalım. Biraz hava al, toparlan, anlatacağım. Hadi.
Çözüm diyordun.
Sana eziyet veren bütün telaşları yok edecek bir çözüm buldum ben. Kendini yormak yok. Kim nereye oturmuş yok. Mobilya yok. Davetli yok.
Nasıl yani?
Nikah tarihimizi erken aldım.
Erkene mi aldın?
Sabah başvurdum. Kesinleşsin diye bekliyordum.
Ama yetişemez ki.
Yetişmesin. Ne önemi var? Biz hazırız ya.
Hem zaten seni kollarımın arasına almak için o kadar bekleyemezdim. Haftaya evleniyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.